Yayınıma hoş geldiniz değerli izleyenler. İran'ın özellikle son günlerde attığı füzenin şu andaki görüntüleri karşınızda. Özellikle birçok parçaya bölünüyor ve bir nevi birçok başlık haline geliyor. Bulunduğu ortamda çok sayıda yerde ne yapıyor? Etki oluşturuyor. Yani vurulsa dahi etkili, vurulsa dahi çevrede tahribatlara yol açıyor. Ve oluşturduğu patlama bir zincir gibi etrafı telef ediyor. İnsansız hava araçları ve füzelerle bu bölgede İran çok güçlü bir adım attı. Tabii ki bunun karşılığında İsrail'de F-35 uçaklarıyla İran'ın hastanelerini, askeri tesislerini, sivil alanlarını, sivil konutlarını, bilim adamlarını hedef almaya devam ediyor. Özellikle son günlerde yapılan adımlar bu. Yani karşılıklı düelloda ben şunu belirtmiştim. Karşılıklı düelloda F-35'ler ve Fettah füzelerinin, Hürremşeh füzelerinin düellosuna tabii ki karşılık görüyoruz. Özellikle Türkiye'miz bu bölgede nasıl bir adım atabilir? Türkiye bu tehditlere karşı bu sistemde çeşitli füze varyantlarını geliştirecek bir ülke. Türkiye böyle bir tehdit algılamasında buradan ders çıkararak üretimini belli alanlarda yoğunlaştıracak bir ülke. Yani bu gelişim her an değişiyor. Yani daha farklı konsepte silahlar ortaya çıkarıyor. Şimdi Türkiye bu sistemlere yakın sistemleri tabii ki bazı eklenecek unsurları silah sistemlerine ekleyecek. Ama en önemlisi Türkiye'nin özellikle Rafale savaş uçaklarından ret alması ve bunun sonucunda Çin savaş uçaklarına ilginin artması. Şimdi Çin özellikle Pakistan'la bir anlaşma yaptı. Çin'den 40 adet 5. nesil J-35 uçağı, Q-55 AWACS ve Q-19 hava savunma sistemleri tedariki 3.7 milyar dolarlık borcun ertelemesine mutabık kalmıştı Pakistan ve Çin arasındaki ilişkilerde. Azerbaycan ile 40 adet Pakistan'ın JF-17 savaş uçağını alması yönündeki anlaşmada 2 milyar dolarlık bir anlaşma. Yani burada Azerbaycan'ın da tabii ki beklentimi söyleyelim. Yani JF-17 yerine keşke J-35 yeni nesil savaş uçakları alsa ve bu çok önemli. 40 tanesi özellikle Malatya'da konuşlansa veya diğer üslerimizde konuşlansa. Şunu belirttim sizlere, savaş uçaklarımız için korunaklı hangarlar ve tabii ki birçok korunaklı durumların inşa edilmesi gerçekten gerekli. Bunun için de herhangi bir tabii ki büyük bir şeye gerek yok. Yapılan asansörel sistemlerle oluşan ve yer altında korunaklı alanlardan nüfuz ederek yeryüzüne çıkıp yine korunaklı hangarlardan düz alana çıkan bir sistemi geliştirmemiz gerekiyor. Uçakların bir hangar veya bir çıkış bölgesi vurulduğunda diğer alternatif yollardan çıkabileceği birçok alan ortaya konması lazım. Çok pahalı sistemler savaş uçakları. Hele hele yeni nesil savaş uçakları çok pahalı sistemler.
Bu sistemlerde özellikle J-35 savaş uçağında hava hava füzesi, ekranda özellikle diğer sistemlerden gelen görüntüyü anlık kask kamerasında görmesi, ekranında görmesi ve daha birçok tabii ki daha uzun menzillere füze fırlatması, PUL 15 gibi 150 kilometrelik bir mesafeden veya 200 kilometreye yakın bir mesafeden düşman uçağına vurulması. Yani AWACS uçaklarının önemi tabii ki daha birçok sistemin entegre edilmesi. Türkiye'nin şu anda 4 veya 5 tane AWACS uçağı var. Burada bunu 8-9 taneye arttırmak gerekiyor. En az. Bunların çünkü ilk hedef olma olasılıkları çok yüksek. Özellikle bu uçaklar daha korunaklı alanlarda konaklarken hava hava sistemleri ve başka savaş uçakları koruması da havalandırılmalı. Yani elzem ve etkili bir sistem. Yani gözünüzü kör olduğunda nasıl bir yeri göremiyorsunuz? Savaş ortamında da böyle gözünüzün tabii ki her yeri görmesi gerekiyor. Avrupa ne yaptı? Bize ne yaptı değerli izleyenlerim? Hatırlıyorsunuz. Avrupa bize Rafale savaş uçaklarını satmayacağını artık ilan etmeye başladı. Yani sinir harbi mi dersiniz? Yapılan adımın ne olduğunu, Orta Doğu'daki savaşla bağlantılı olduğunu anlar mısınız? Hepsi tabii ki bir gerçek. Yani Türkiye'ye F-16 70 Blok C'ler, evet Blok 70'ler, F-16'lar, yani bu uçakları da satmayacaklar. Yani bu bir gerçek. Artık görülüyor, ufuktaki durum görülüyor. S-400 sistemimize neden itiraz ettiler? Çünkü bir gün gelecek bize saldırmayı deneyecekler. Bunun için niye bizim hava savunma sistemimiz güçlü olsun ki onlara göre? Hem de kendi tanımadıkları bir sistemde. Şimdi ne yapacağız? Çin'de Q-19 ve özellikle J-35 savaş uçaklarının alımı için ısrarcıyım. Batı karşısında. Önce can veya mal mı derseniz canımızı düşünmek zorundayız. Ekonomik yaptırımlar bir yere kadar. Soğan yeriz, patates yeriz. Yani bir nevi buğdayı harman öğütürüz, un yeriz, ekmek yeriz. Bağımsızlığımızdan taviz vermeyiz. Yani ben bunun için söylüyorum. Çünkü savaş uçağı alımı, buna tedariki, pilotların alışması bir süreç. Şu anda start verdiğimizde ve tedarikler sağladığımızda Türkiye'nin böyle bir ortamda gerçekten güzel bir duruma geleceğine de kaniyim. Ama bir şeyler yapmamız lazım dediğim gibi. Yani burada savaş uçaklarını koruyacak sistemler de geliştirmemiz lazım. Raylı ve bu raylı sistemler, asansörel sistemle havalanacağı bölgelerde konuşlanacak uçak sistemleri. Böylelikle hava gücünüzü kullanıyor ve uçaklarınızı korunaklı bir şekilde yerine koyuyorsunuz. Örneğin bunu nasıl sağlıyorsunuz? Uçağınız korunaklı bölgeye gelirken havadan ve hava savunma sistemleriyle o bölgede sıkı korunacak. Yani ona yönelecek füzeleri ve gidebileceği yerleri, inebileceği yerlere vurma niyetinde olan tabii ki güçlere karşı kendisini korunaklanacak. Uçaklar aynı anda 5 yere teker teker iniş yapacak. Aynı anda bütün uçaklar bir yere iniş yapmayacak. Bunun gibi sistemleri uygulayacağız. Ama şimdi Batı'ya mesaj vermek ve daha bağımsız ve güçlü bir duruş sergilemek istiyorsak ne yapacağız? J-35 savaş uçaklarını ve Q-19 hava savunma sistemlerini alacağız.
AVAX uçakları yönünden de bize zorluk çıkarsalar dahi bizim bir şeyler denememiz gerekiyor. AVAX uçaklarında özellikle daha büyük değil, daha küçük bir uçak sistemiyle bunu sağlayacak güce ve kudrete sahibiz gibi geliyor. Sivil uçak alarak bunları AVAX sistemlerinin oluşturduğu radar tespit araçlarını koyarak daha geniş yelpazede en azından 300 kilometrelik alanda düşmanı tespit etme imkanımız mevcut olabilecek. Yani gün geliyor, artık her şey yerine yerleşiyor. Türkiye Rafale savaş uçaklarında Türkiye'ye ambargo koyanlar artık bunu görsünler. Aldığımız bu sistemlere özellikle F-17, evet JF-17 Thunder sistemleri daha eski ama J-35'leri aldığımızda buna hava hava füzelerini entegre etmemiz de zaten çok kolay. Çünkü Çin batı kopyası yapıyor. Yani NATO standartlarındaki silahların kopyasını yapıyor. Burada bizim tabii ki vereceğimiz silahlar da burada büyük bir etki oluşturacak. Şimdi başlama zamanı. Şimdi adım atma zamanı. Savaş uçaklarıyla bölgede daha geniş yelpazede büyük bombardıman yapan uçakları gördüğümüzde artık bir şeyler yapmanın gerektiğini görmeye başladık bile. Artık bu adımları atacağız ve mühimmatları zaten üretiyoruz. Mühimmatlar yönünde gerçekten zenginiz ve motorları da üretiyoruz bu füzelerin ve tabii ki akıllı mühimmatların. Her şey ortada. Artık bir şey kaldı. Bundan sonra neler yapacağımızı, neler edeceğimizi daha hızlı karar vererek ve şu anki durumu tabii ki çok daha garanti ederek bunları sağlamalıyız. Artık vakti geldi. Şu anda büyük bir şekilde, büyük bir cenge hazırlanan bölgede Türkiye'de kudretli ve etkili bir şekilde bu cenge kendi ortak olduğunu, kendi gücünün de bu bölgede olduğunu dünyaya büyük bir meydan okumayla göstermeli. Artık her şey geliyor ve hızlı bir şekilde gerçekleşiyor. Evet değerli izleyenler, Türkiye çaresiz değil. Alternatifler var ve tabii ki tedbir her şeyin başı. Görüşmek üzere.